Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli verilere, önemli grafiklere bakacağız. Hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de baktığımız zaman bu gelen sert hareketin aslında hala soğumasını yaptığını söyleyebiliriz. Yani şu anda fiyat soğumaya çalışıyor, yukarı aşağı hareketler yapsak da olduğumuz yerde takılmaya devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Söylediğim gibi bu alanda aslında zaten önemli bir direnç alanında olduğumuzu konuşuyorduk ve buradan ret yedik. Fakat sert ve hacimli bir mum geldiği için bu hareketin soğuması biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Bu yüzden aslında direkt olarak 22.000'den 23.000'den alanlar ne yapabilir ve bu konuları konuşmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar küçük bir kısa analiz yapacağım. Yani 1 saatlik zaman diliminde neye dikkat edebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Hem kısa zaman dilimi hem de dediğim gibi uzun vadede neler olabilir bu videomuzda daha çok ona değinmeye çalışacağım. Hemen başlayalım. 1 saatlik grafikte şunu göstermek istiyorum. 1 saatlik grafikte arkadaşlar RSI bazında net bir trend oluşturduğumuzu görebiliyoruz. Yani bu trendi takip edebiliriz. Bu trendin kırılımıyla birlikte Bitcoin'deki düşüşlerin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Yani şu anda trendin üstünde kalmaya devam ediyoruz ve üstünde kaldığımız sürece şu anda da zaten bir pozitif uyumsuzluk da oluşturduğumuzu söyleyebiliriz ve buradan biraz daha ataklar yapabileceğimizi söylüyor. Ta ki buradaki RSI trendi kırılana kadar. Yani şu anda kısa zaman dilimini takip edenler buradaki RSI trend kırılımına dikkat etmesi gerekiyor ki zaten bu RSI trendi kırıldığı anda Twitter üzerinden paylaşırım. Peki biraz daha uzun vadeye yönelelim arkadaşlar. Uzun vadede neler olabilir Bitcoin açısından bunları anlamaya çalışacağız. Uzun vadede biliyorsunuz ki biz arkadaşlar buradaki kesişimi çok önemsiyorduk. Ve bu kesişim geldiği zaman genelde Bitcoin'de sıkıntılar oluyordu ve biz bunu küçük zaman dilimlerinde net olarak görebiliyorduk. Örneğin bu kesişime bakacağız. Yani yeşil maviyi kesiyor arkadaşlar. Bu kesişime baktığımız zaman aslında hep şunu görebiliyoruz. Bakın yeşil maviyi kesiyor, sıkıntılı anlar yaşıyoruz. Fakat yeşil maviyi kestikten sonra bakın arkadaşlar yeşile doğru bir hareket yapıyoruz. Yani genelde bunu yapmayı seviyor Bitcoin. Aslında bu hareketi yapmasının sebebi de gayet açık arkadaşlar. Yani fiyat düşmeden önce bakın yukarıya doğru bir FOMOlanma hareketi yapıyor. Daha fazla kişiyi içeriye aldırıyor ve düşüyor. Ardından bakın yine yeşile temas, oradan düşüyoruz. Bakın yeşile çok yaklaşıyoruz, düşüyoruz. Yeşile temas, düşüyoruz. Yani gördüğünüz üzere bu kesişim geldikten sonra genelde yeşile doğru bir hareket yapıyoruz. Ve bu yeşile teması alıyoruz. Oradan bir düşüş yapmaya çalışıyoruz. Bakın burada çok defa görebilirsiniz. Oradan düşüyoruz. Sonrasında burada bir geçmişe yine gidelim arkadaşlar. Yani bu hareket tarzı mesela burada olmamış. Direkt olarak aşağı doğru düştüğünü görebiliyoruz. Şöyle biraz daha geçmişe doğru gidelim. Şurada bakın bir kesişim geliyor arkadaşlar. Kesişim geldikten sonra bakın ne oluyor burada? Direkt olarak yeşile doğru bir hareketlenme. Çok yaklaşıyoruz. Sonrasında geri çekiliyoruz.
çekiliyoruz. Yeşil banda temas, ardından geri çekiliyoruz. Ve bu tarz bir trend oluşturduğumuzu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani aslında arkadaşlar Bitcoin bunu yaptığı anda genelde uzun bir trend başlıyor ve bu trendde de birçok kez yeşil banda doğru bir temas ediyoruz. Ve o temasla birlikte de daha fazla yeni kullanıcıyı içeriye alıyoruz. Oradan da aşağı düşmeye devam ediyoruz. Peki bunu biz bir haftalıkta zaten Bitcoin'in tarihi boyunca aslında ilk kez yaptığını söylemiştik. Yani daha önce böyle bir kesişim olmamıştı. Çok yaklaşmıştı ama dönmüştük. Peki bu kesişimle birlikte şu an yeşil bandın geldiği seviye 24.800'ler. Yani bu bantlara doğru ani ataklar dahi yapabiliriz önümüzdeki haftalarda. Biliyorsunuz Eylül ayını maalesef negatif geçiriyoruz zaten Bitcoin'de. Fakat Ekim aylarını seviyoruz. Kasım aylarını genelde seviyoruz arkadaşlar. Ve buna benzer hareketler görebiliriz. Yani yukarıdan aldım, 22'den aldım, 23'ten aldım, çok stres yapıyorum, şimdi stoplamak istemiyorum diyenler bu hareketi bekleyebilir. Yani dediğim gibi şu anda bunun geldiği seviyeler 24.800'ler ki burada yeniden birçok kişi konuşacaktır. W geldi, W kırıldı, yeniden yukarıya doğru gidiyoruz. Bakın burada bir W var. Kırıldı, yeniden gidiyoruz, alalım, FOMO'lanmalar vesaireler derken buradan yine yeşil banttan döndürebilirler. Yani genel marketin yapısını sizlere aktardım arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz söylediğim üzere. Şu anda peki neyi takip edeceğiz? En güçlü desteğimiz neresi derseniz de bunları tekrardan gizlemek istiyorum. Direkt olarak EMA Ribbon'ı kapatıp SMA Ribbon'ı açıp bir günlüğe aldığımız zaman da bir günlükte şunu görebiliyoruz arkadaşlar. Direkt olarak bizim yeşil bandımız var ve bunun geldiği seviyelerde 18.000 dolarlar. Ve burası kırılmadığı sürece buraya tekrar gelirsek ben yine bir alım yapmayı düşünüyorum açıkçası. Ki zaten bakın bu 23.000 seviyesini konuştuk. Buradaki yine takoz yapısını konuştuk kırıldığında arkadaşlar. Önemli dirençleri zaten söylüyorum. Yine buraya geldiğimiz zaman ben alım yapmayı düşünüyorum açıkçası. 18.000 dolar kırıldığı anda da yani çok küçük bir stop mesafemiz olacak zaten. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yani %2 %3 dediğimiz bir olay. Mesela buradan da 24-25'e gittiğini düşünürsek burada %34'ler. Yani alınabilecek bir risk mi derseniz kesinlikle evet. Çünkü risk ödül oranına bakıyoruz. Gayet güzel bir seviyeyi gösteriyor bizlere. Bakalım arkadaşlar, bu şekilde yorumlayacağız. Dediğim gibi ayı sezonunda olsa ayı sezonunda bu tür biz tepki hareketlerini görebiliyoruz. Yani bu tepki hareketleri de zaten daha fazla kişinin içeriye alınmasına maalesef sebep oluyor arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bugün sesim habire gidip geliyor. Kusura bakmayın. Ardından arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman hacimli olarak devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani aslında pek bir hareket olmadığı gibi görünse de arkadaşlar yine de gelen hareketlerin hacimli olduğunu söyleyebiliriz. Peki buradaki yapı kırılım seviyesi ne zamana gelebilir? Yani biz habire yeşile temas edip düşecek miyiz? Bunun dibi olmayacak mı derseniz de arkadaşlar benim burada takip ettiğim yapı MACD açısından bir tane daha kırmızı bandın oluşmasıyla birlikte, yani bu daralmanın sonlanmasıyla birlikte aslında biz Bitcoin'de yönümüzü bulacağımızı düşünüyorum. Ve bu daralmanın sonucu da bizlere 2023 Şubat aylarını gösteriyor arkadaşlar.
Yani Bitcoin'de baktığımız zaman burada arkadaşlar haftalık bazda sat verdiği zaman genelde yanılmıyor arkadaşlar. Mesela sat veriyor şurada. Sat verdikten sonra bakın sert bir düşüş meydana geliyor. Şurada mesela arkadaşlar sat veriyor. Sat verdikten sonra biraz oyalanıyor 2-3 hafta kadar. Ardından düşüşler devam ediyor. Şurada arkadaşlar sat veriyor. Yine 2 hafta oyalanma, ardından diplere doğru geldiğini görebiliyoruz. Ve şöyle bir dalga hareketi oluşturuyor. Bakın MACD açısından dalga hareketi oluşturuyor. Ve bu dalga hareketinin de hemen hemen zaman dilimleri de aynı. Mesela burada bakıyorum arkadaşlar. Toplamda arkadaşlar 16 çubuk 112 gün olduğunu görebiliyorsunuz. Şurada bakalım yine arkadaşlar boyuna 16 çubuk 112 gün olduğunu görebiliyorsunuz. Şurada yine baktığımız zaman hemen hemen yine 16 çubuk 112 gün olduğunu görebiliyorsunuz. Yani Bitcoin bu dalga hareketini 112 günde tamamlıyor. Ve bunun biz direkt olarak en dibini de şurada buluyoruz arkadaşlar. Buradaki bakın en hacimli kırmızı, yani trende temas eden en hacimli kırmızı dip oluyor. Yani biz burada bir düşüş dalgası yaşıyoruz, evet, ve bakın buradaki dip lokasyonun burası olduğunu bizlere söylüyor. Yine mesela arkadaşlar şurada baktığımız zaman bakın direkt olarak en hacimli MACD tarafındaki bara baktığımız anda bunun dip olduğunu anlıyoruz. Zaten 34'ten 48'lere doğru bir hareket yapmıştık. Yine burada arkadaşlar en hacimli barlara baktığımız zaman bizlere şu aralığı gösteriyor ve burası zaten dip oluyor bizlere. Ardından yukarıya doğru hareket yapıyoruz. Yani biz bir tane daha bar oluşturabiliriz. Bu sat yaktıktan sonra buraya doğru bir hareket geldikten sonra bunun dördüncüsünü de yapabiliriz. Yani burada oluştuğu gibi 1, 2, 3, 3 yapmıştık. Dördüncüsü de gelebilir ve dördüncüsünün en hacimli barı bizlere dibi verebilir. Yani bu şekilde bir oyun planı oluşturdum. Şu an belki anlaşılmamış olabilir ama günü geldiğinde sizlere daha net anlatacağım. Şu anda oluşmamış yapılar üzerinden konuştuğum için biraz kafanız karışmış olabilir. Direkt olarak dediğim gibi bu yapının kırılımı da bizlere Şubat aylarını gösteriyor ve bu kırılımın arkadaşlar yukarıya doğru kırılmasını bekleriz. Bunun da sebebi şudur aslında. Direkt olarak biz momentumları düşüşe devam etsek de kaybediyoruz ve bu da güzel bir pozitif uyumsuzluğa sebep oluyor ve bunun da söylediğim gibi daralmanın sonucu 2023 Şubat aylarını gösteriyor. Burada arkadaşlar bir kırılım gelmesini bekliyorum ve buna bağlı olarak da Bitcoin'de artık atakların daha da sert olmasını beklerim. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Bakın yeşil bantta da yine dediğim gibi dirençlerimiz hemen hemen aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Burada bakalım haftalıktaki sat sinyali önemli olacaktır. Söylediğim gibi satlarla birlikte maalesef sıkıntılı anları yaşayabiliyoruz. Haftalıktaki satlar çok güçlü bir şekilde çalışmaya devam ediyor şu anda. Bu yüzden burayı takip edeceğiz. Söylediğim üzere aslında daralmanın sonlarına kadar geldik arkadaşlar. Yani bu kadar dayandıysanız, az daha sabır ederseniz gerçekten bu direkt olarak arkadaşlar sefayı süreceksiniz. Yani bu kadar cefayı çektiniz, sefasını da süreceğinizi düşünüyorum açıkçası. Ardından DXY tarafına baktığımız zaman DXY açısından da arkadaşlar pozitifliği korumaya devam ediyoruz. DXY'yi neden önemsiyoruz derseniz Bakın arkadaşlar, DXY'de dirence gittiğimizde 14 Temmuz 2022, yani DXY'de dirence gidiyoruz, geri çekiliyoruz. 14 Temmuz 2022'ye Bitcoin'de baktığımız zaman hemen burada bulmaya çalışalım arkadaşlar. 14 Temmuz 2022, bakın burada bir dip oluşuyor ve buradan yukarıya atak yapıyoruz. Sonra atak yaptığımız yere bakın arkadaşlar. 11-12 Ağustos civarlarında tepe bulunuyor. Buradan aşağı doğru çöküyoruz. Peki 11-12 Ağustos'ta DXY ne yapıyor derseniz burada görebiliyorsunuz arkadaşlar, 11-12 Ağustos'ta DXY desteğe doğru geliyor ve buradan tepki alıyor. Yani burada görebilirsiniz birçok destek direnç korelasyonumuz devam ediyor. Yani ters korelasyonumuz var. DXY dirence geldiği anda biz dibi bulabiliyoruz. DXY desteğe geldiği anda da tepeyi buluyoruz. Ta ki buradaki trend sonlanana kadar. Tabii ki bu trendin görebiliyorsunuz zaten başından itibaren devam ediyoruz. Tabii ki hiçbir trend sonsuza kadar sürmeyecektir. Bunu da dikkatle takip ediyorum. Bunun da geldiği seviyeler 117 seviyeleri. Belki de Bitcoin'de yani eğer ki dibi bulacaksak DXY'de 117 tepesine dikkat etmemiz gerekebilir. Bu yüzden bunların korelasyonu çok önemli. Burayı da takip ediyoruz. Yine Euro dolara baktığımız zaman Euro dolar tarafında da aynı şeyi görebiliyoruz. Bir daralma söz konusu. Euro da arkadaşlar dolara karşı mağlup oluyor. Habire değer kaybediyor. Burada da görebiliyorsunuz zaten. Bu yüzden buradaki dıştan gelen trend önemli olacaktır. Euro dolar buradaki trendi kırarsa aslında DXY'nin biraz daha zayıflayabileceğini, dolar endeksinin ve doların aslında değer kaybedebileceğini söyleyebiliriz. Bu yüzden dıştan gelen trendi de takip ediyorum. Yine bu kırıldığı anda da sizlere paylaşmaya çalışacağım. Ardından burada baktığımız zaman arkadaşlar direkt olarak güzel bir uyumsuzluğu yakaladık. Bunun üçüncüsü de gelebilir demiştim. Yani burada üçüncü olarak kastettiğim şey şu aslında birinci kırmızı, ikinci kırmızı, yani üçüncü tepeyi kastediyorum arkadaşlar. Üçüncü tepeler olduğu anda genelde daha sert hareketler gelebiliyor. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar bunun kırmızısında görebilirsiniz bunu. Direkt olarak bakın burada arkadaşlar 1, 2, 3 tepe oluşuyor ve 3 tepeden sonra burada sert bir geri çekilme görüyoruz. Bunun dediğim gibi işte üçüncüsü de meydana gelirse burada bir üçüncü kırmızı tepe, ardından yeşile şeklinde dönerse üçüncü R'yi alacağız. Üçüncü tepeyi alacağız. Bunun da çalışma olasılığı daha fazla olabilir. Bu yüzden burayı da takip ediyorum. Ardından burada baktığımız zaman genel olarak trend dönüşü istiyorsak da arkadaşlar bunun için biraz daha erken diyor bizlere. Yani 22.800 dolar civarlarının kırılması gerektiğini bizlere söylüyor. Bunun kırılmasıyla birlikte yine RSI 62 seviyesinde de dikkatle takip edeceğiz. Biliyoruz ki bu yatay bizlere önemli bir direnç rolü üstlendiriyor.
Bu yüzden bu bölgelere dikkat edeceğiz. Dediğim gibi 22.800 şu anda direnç olarak karşımıza çıkmaya devam edecektir. Ardından Bitcoin likidasyonuna bakmadan önce yorum ve açıklama kısmında bulunan linkten MEXC borsasına kayıt olup kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde 10 dolar ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda diğer yönergeleri de takip ederek diğer ödülleri de kazanabilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor. Likidasyon durumuna baktığımız zaman arkadaşlar long likidasyonun 202 milyon dolara vurduğunu görebiliyoruz. Yani dün yine longların daha fazla içeriye alındığını söyleyebiliriz. Şu anda da baktığımız zaman 18 milyon dolar long içeride ve 9 milyon dolarlık short likide olduğunu görebiliyoruz. Peki şu anda hangi taraf ağırlıkta derseniz de funding rate'de şu an arkadaşlar long tarafının hafiften üstünlüğü ele aldığını görebiliyoruz. Tabii ki bunun netleşmesi yarın belli olacaktır. Fakat şu anda longların içeride olduğunu söyleyebiliriz. Hafiften bir üstünlüğü ele aldılar. Düne kadar aslında shortlar içerideydi. Fakat şu anda long tarafında bir üstünlüğümüz var. Ve yine arkadaşlar ABD tarafında ayın 21'inde çok ama çok önemli haberler gelecek. Faiz oranı açıklanacak, yani 2.5'ten 3.25'e doğru bir hareket bekleniyor. Ve bununla birlikte birçok öngörü de açıklanacak arkadaşlar. Yani faiz oranı öngörüsü birinci yıl cari faizler, ikinci yıl tahminleri gelecek. Ve bu da bizlere aslında yani genel piyasaya direkt olarak insanların beklediği, büyük ellerin beklediği olay da bunlar. Çünkü Jerome Powell'ın ve ABD'nin nasıl devam edeceğini merak, merak ediyorlar. Ve burada tahminler gelecek. Yani burada birçok veri açıklanacak arkadaşlar. Bakalım Jerome Powell yine şahin konuşmalarına devam edecek mi? Buradaki veriler neler gelecek? Bunların hepsini anlamaya çalışacağız. Ardından direkt olarak baktığımız bir diğer unsur da şuydu arkadaşlar. ABD'nin bilançosu, Fed'in bilançosu arkadaşlar 8.9 trilyon bir bilançoyla başlamışlardı ve daraltmada şu an 8.8 trilyon dolar. Burada baktığımız zaman geçmişte 4.4 trilyondan arkadaşlar 3.7 trilyonlara kadar indirmişlerdi bilançoyu. Yani bilanço daraltma dediğimiz olay da şu aslında, dolar yakıyorlar gibi düşünebilirsiniz. Dağıttığı doları piyasadan geri çekiyor arkadaşlar ve bu şekilde düşünebiliriz. Fakat şu an işinin daha zor olduğunu görüyoruz. 8.9 trilyondan arkadaşlar 8.8'e kadar düşürdüklerini söyleyebiliriz. Ve burada olduğu gibi aslında direkt olarak uzun vade bakanların da şunu görmesini istiyorum. Fed direkt olarak para dağıtımı devam ediyor arkadaşlar. Yani Bitcoin'in sınırlı varlık olması ve Bitcoin'in burada halving döngüleriyle direkt olarak atak yapması da buna bağlı olarak bir değişkenlik gösteriyor. Çünkü burada arkadaşlar daralma bittikten sonra yeniden genişlemeye gidecekler ve Bitcoin'de bakın burada daha sert hareketler görebiliriz. Çünkü ben bunun arkadaşlar 16-17 trilyonlara doğru gideceğini düşünüyorum açıkçası. 2023-2024 daralması bittikten sonra yeniden bunu arttırma yoluna gideceklerdir. Ekonomiyi canlandırma yoluna gideceklerdir. Ve bu da Bitcoin'e yine uzun vadede yarayacaktır. Dünyanın gittiği durum bu. Yani para basılmaya devam ediyor. Nüfus artıyor, ekonomik zorluklar meydana geliyor.
Seçim vaatleri veriliyor, çeşitli faydalar, çıkarlar göz önüne geliyor ve bunun için de iktidar sahiplerinin yapmayacağı şeyler kalmıyor. Yönetimde kalmak onların en istediği şeyler ve bununla birlikte yine yapacaklarını düşünüyorum. Yani buradaki kötü olayların her zaman bir iyi çıkışı da olacaktır. Bunu unutmamak gerekiyor. Karamsarlığa, umutsuzluğa kapılmaya hiçbir şekilde gerek yok. Genel olarak zaten oyun planını anlattım. Buna göre hareket etmeye çalışacağız. Ardından 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman onlardan yatay hareket devam ediyor. MVR ve Z-Score açısından da yeşil alanda kalmaya, uzun vadeli toplama alanında kalmaya devam ediyoruz. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda aşırı korku seviyesinde ve 20 seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.